Çünkü Ryu daha iyi. En güçlü karakter Ryu.
Kızlar güçlü olamaz mı?
Hayır. Ben Hadouken nasıl yapacağım şimdi? Ha bir de Zangief vermişler bana.
Oyunu unutmuş.
Bayağı unuttum yalnız.
Küçükken ama oynardık. Daha doğrusu ben oynamazdım.
Hayır.
Oo, yendi.
Tabii ki yenerim.
Ondan önce ne oldu?
Ondan önce yen, yenilmiştim. Bunun bir tane taktiği var. Bu böyle. <laughs> Bunun böyle taktiği var.
Onu ben çok yapardım Mortal Kombat'ta. Hatırlıyor musun?
Evet.
Ya senin etrafında dolaşırdım.
Bunu bana babam öğretti. Böyle yapmayı.
<laughs> Bu hareketi başka nereden öğrenecek?
Hayır. Abi tek attı adam. Adam tek attı abi bir şeyler.
Ama en azından bir tane daha oynama şansın var. Böyle düşün. Vurdukça can mı geliyor bize?
Yok.
Ha, iyileşiyoruz.
Yok yok.
O nasıl canımız artıyor?
Atmadı ki.
Ha, kırmızı dolunca ölmüş sayıyorlar.
Evet.
Ha. Eski oyunlar. Vaa, çaktım. Ben çakamıyorum. Nereye kapatıyorsun?
Kapat tamam.